Evet arkadaşlar, O S T V kanalına hoş geldiniz. Ben Egemen. Bugün sizlerle e, yani çok çok heyecanlıyım. Neden ben e, <laughs> çok garip bir şey bu. Arkadaşlar altı altın sandıklarım var. Şu sandık bölmesi boş. Akşam bir tane sandık açtım. Ondan hiçbir şey çıkmadı. Ama şimdi daha sabah yeni uyandım. Sesim o yüzden böyle olabilir. Kusura bakmayın. İki tane ücretsiz sandığım vardı. Açtım. İnternette sorun çıktı. İlkinde çıkmadı. Ama ikincisinde sorun çıktı. Ben de interneti kapatıp açtım. Ve ondan sonra şu kart bölmesinde kırmızı şey içinde bir tane kart bir yazısı vardı. O yazıda elektro büyücü içinde. Ücretsizden galiba, göremedim çünkü. Ücretsizden galiba elektro büyücü çıkardım. Bende kesinlikle elektro büyücü yoktu. Kesinlikle yoktu. Eminim Kıvılcım, Oduncu ve Prenses vardı. Ama ben şu ilkini açtığımda hiçbir sorun olmadı ve burada normal otuz dört tane kart yazıyordu. Ama ikincisini açtığımda internette sorun çıktı. Ben de şu üstteki şeyi indirip buradan Wi-Fi'ye bastım. Sonra bir daha bastım. Sonra bağlantı koptu. Ee, tekrar denemek ister misiniz dedi. Ben de ee, şey tekrar dene dedim. Sonra sandık kendi kendine açılmış oldu. Ve şu kart bölmesinde aynı klan bölmesindeki gibi bir tane bir yazıyordu. Böyle geldim dedim ne? Ben de bütün e, kartlar var. Bir tek efsaneviler yok. Efsanevi çıkmış olamaz dedim. Aşağı indim ve bir baktım elektro büyücü. Çok heyecanlıyım abi ya. Ücretsizden elektro büyücü çıktı ya. Eminim ki bende elektro büyücü yoktu. Kesinlikle yoktu. İnanmayanlar olabilir ama inananlar da olabilir. Kesinlikle bende elektro büyücü yoktu. <laughs> Ne diyeceğimi bilemiyorum şu an. Abi elektro büyücü çıktı ya. Arkadaşlar dört tane efsanevim oldu. <laughs> Elektro büyücü, Kıvılcım, Oduncu ve Prenses. Abi. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Ücretsizden elektro büyücü çıktı. Ya ücretsizden elektro büyücü çıktı.
Katılalım. Aa, ben katıldım. Katıldım mı? Katılmışım. Bol şans diyelim. Adam anında başladı lan. Ya ben kasırga atacaktım. Adamda da oduncu var. Ben şuradan şöyle bir atak yapayım. Adamlar oraya bütün iksirini harcadı. Buraya alev topu attı. Tamam, güzel, iyi, hoş. Hangisini atayım alev topunu? Şunları atayım ya. Aa, adam tomruk kullandı. Ben de arkaya prensesi koy koymuyorum. Adamlar kulübeci çıktı ya. Adamlar kulübeci çıktı. Ne yapacağız? Oha be. Şu fırından şeyler çıksın. Ben şeyi atacaktım. Adamlarda da cellat varmış. Uf, aa kuleyi aldık. İşte ben ya. Benim goblin fıçım sayesinde aldık kuleyi. Ya arkadaşlar elektro büyücü çıktı ya. Zaten geçen videoda Kıvılcım'ın nasıl çıktığını göstermiştim. Parayla almıştım. Şunu şöyle çek. Yanlış tarafa çektim ya. Bir daha çek. Oh. <laughs> Abi ya. Parayla gelmişti Kıvılcım. Yani Kıvılcım gelmemişti tabii. Şey gelmişti. Aa, ikimiz de aynı anda oduncu attık. Efsanevi sandık gelmişti. Ben de para verip almıştım. Ondan Kıvılcım çıkmıştı. Bu gayet normal bir şey. Çıkabilir. Kıvılcım da çıkabilir. Bütün efsaneviler çıkabilirdi ondan ama ücretsizden elektro büyücü bir de ya. En çok istediğim ikinci efsanevi. Yanlış tarafa attım. Neyse. En çok istediğim ikinci efsanevi. Yani şu an ben, benim en çok istediğim normalde şeydi. Oduncuydu. Sonra prensesti. İkisi de çıktı. Elektro büyücü gelmemişti o zaman. Sonra şey e, Kıvılcım çıktı. Ama ben tomruk istiyordum. Ondan sonra elektro büyücü istiyordum. Çok konuştum. İksir dolmuş.
Tamam, yendik. Konuşarak bile yendim ya. Ben hiç tepki vermedim. Ben Tomruk sonra elektro büyücü istiyordum. Ama elektro büyücü çıktı. Çıksın, sonuçta efsanevi. Abi çok güzel bir şey ya. Yok, bir daha katılmayacağım. Ya çok güzel bir şey. Hatta şunları da açalım ya. Şimdi burada da yine bağlantı koparsa. Heh. iki yüz. iki okçu. on üç bombacı. on dört kraliyet devi. üç valkür. Şimdi şunların birinden de şey tomruk geliyormuş. Ne güzel olur var ya. iki yüz yirmi bir, yedi, bir, slasher ve sıradan verecek. Evet. Ne? İki, ikisinde de okçu verdi bu. Şimdi Ender. Ender mi veriyor? Evet. Büyücü verdi. Abi ya. Yok, katılmayacağım. Ya arkadaşlar elektro büyücü çıktı ya. Nereye gidiyorum? Sonra istediğimde tomruktu zaten. Ama elektro büyücü çıktı ya. Abi elektro büyücü çıktı. Neyse arkadaşlar. Videoyu kapatamıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.